Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğiz arkadaşlar, bugün sizlerle işinize yarayacak ve eğlenceli üç uygulamayı tanıtacağım. Ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci e, uygulamamız e, ses değiştirici. Hemen bunu da deneyelim. Çok eğlenceli ve e, işinize yarayabilecek bir uygulama. Şimdi şuraya basılı tutuyoruz. Abone ol. Pardon, bu olmadı. Baştan. Evet. Reklam var her zamanki gibi. Abone ol. Sonra basıyorsunuz. Bak. Ses açayım hemen. Evet, burada ee, onu dediğim için burada normal, tembel, yankı, canavar, sincap, helyum, e, helak bilmem ne, uzaylı, robot, eski telsiz, koro, titrek, hızlı çocuk, cüce, arı, banyo, korkunç, tersten, su altı, telefon, uzay, kurt, düşük pil gibi konuşmalar yapabilirsiniz. Mesela tembel yapınca tembel gibi konuşacak. Canavar yapınca canavar gibi abone ol diyecek. Ee, ve diğer uygulamamıza, uygulamamıza geçelim. Ve diğer uygulamamız Filmix. Bunda da güzel şeyler yapabilirsiniz. Ee, bunda ben genellikle kullanıyorum. Videoyu ayarlıyorum falan. Mesela düzenli altyazı. Buradan artı basıyoruz. Merhaba. Böyle, böyle bir şey yaptık. Burada da böyle çıkıyor arkadaşlar. Ee, bunu nasıl yapıyorsunuz diyenler varsa hemen göstereyim. Şuradan stüdyoya basıyoruz. Stüdyoya basıyoruz ve buradan hemen şunu sil. Şimdi oluştur. Hangi video oluşturmak istiyorsanız e, buradan bakıyorsunuz. İşte böyle hangi video oluşturmak istiyorsanız bakıyorsunuz. E, video kesmek, kırpmak istiyorsanız da buradan kırka, kırpabilirsiniz ve diğer uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar, diğer uygulamamız ise tenis e, Clash. Buradan tenis Clash diye girince gözüküyor zaten. Sandığımızı açıyoruz işte. Önümüze böyle ekran çıkıyor. Beleş sandıklar veriyor. Bunları açıyorsunuz. Tenis oyunu arkadaşlar bu. Bir göstereyim size hemen. Şunda bölümler var. Böyle geçiyorsunuz. Ben daha yeni yüklediğim için daha bu bölümdeyim. Mesela e, rakip onarıyor gerçek adamlarla. Kupanız da var. Ben yirmi dokuz kupayım. Bazılarınız biliyordur belki. Evet. Başladık şimdi maça. Ee, hemen Bir dakika falan alırım. Bir dakikanızı alırım hemen. Hemen. Ee, böyle oynuyoruz arkadaşlar. Şu dışarı atarlarsa hata oluyor. Ee, servis atarken. İkincisinden de yaparlarsa sayı veriyorsunuz. Böyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Parmağınızı nereye koyarsanız oraya gidiyor. Mesela şuraya, şuraya. Bir bir oldu. Ben bilerek yaptım göstermek için. Buraya gidebiliyorsunuz. Şöyle istediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Bir tane de dışarı atacağım. Dışarı mı çıktı o? Evet. Bak dışarı çıkardı. iki bir öne geçti. Ee, siz de bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Eğlenceli. Hata yaptım. Bir tane hatadan olm- bir şey olmuyor. Bir tane daha hata yaptım. Ve sayı ona geçti. Evet, siz de böyle yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.